Anne babanın da çocukluğu vefat edeceği ana kadar devam eder. İnsan dediğiniz varlık kainatın en nazik ve nazenin, her şeyden çabuk müteessir olan varlığıdır. Serçe kuşundan daha çabuk müteessir olur. İnsan serçe kuşundan daha çabuk hadisattan etkilenir ve bütün hadiselerin ağırlığını kalbinde bir çocuktan fazla hisseden varlıktır. Siz sürekli çocuğunuzun nefsinin peşinde dolaşırsanız çocuklar anormal derecede bencil olur. Hiçbir zaman sizin derdinizi düşünmez. Eve girdiğinizde bir seferde çocuğunuz sizin derdinizi, halinizi düşünmeli. Babasının halini, annesinin halini düşünmeli. Ona göre hareket etmeyi biraz da bırakın çocuklar düşünsün. Siz 24 saat çocuğunuzu düşünüp çocuğunuzda yaşamaya mahkum bir varlık değilsiniz. Siz 24 saat kalbini Allah'a rapt etmesi gereken ve dosdoğru yaşaması gereken insanlarsınız. Bu işte sevgiyi haddinden aşırma yani. Sevgiyi haddinden aşırma. Yani sevgi haddinden aşarsa çirkinlik çıkar. İşte kararlılık ve irade haddinden aşarsa çirkinlik çıkar. Celal ile cemalin bir arada olmasına kemal denir. Yani celal ile cemalin, yani kuvvet ile, irade ile, iktidar ile güzelliğin bir arada olmasına, şefkatin bir arada olmasına kemal denir. Mükemmellik oradan çıkar.